Gel Namık abiye geçtik bu arada. Namık abiye geçtik. Biz arkadaşlar, var mı teklif olan? Çektim. Bir tane
Bak bunu da çek bak. Röportajı burayı da yap. Beraber yapalım. İlyas.
Tertemiz, daha üstünde etiketleri var. Alüminyum. Evet ama ben bir şey 3, 6, 9, 100 lira var. 100 lira geldi. Yine bak Bavyera'ya benzettim. 5 tane fincan var arkadaşlar. 3 tane de tabağı var. Lirası var mı? Var mı 150 lirası? Damgalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane tablomuz var. 250 lirası var mı? Ahşap çerçevenin içinde. Var mı 250 lirası? 250 lira arıyor. Var mı 250 lira? Üstüne işlemeli ama arkaları ahşap arkadaşlar. Bakın bunlar çok eski. 200 lira var mı? Var mı 200 lira? Teklif olan var mı? Evet. Çektim arkadaşlar. Bir nargile çıkaralım o zaman. Pirinç, gövdesi pirinç, camı, altına bir tane de sunumluk gibi bir şey yapmışlar. O da güzel olmuş. Ne kadar? 250 lirası var mı? Çalışır durumda bir ısıtıcı arkadaşlar. Ben de 120 arıyorum. Var mı 120? Yoksa 100 liraya satıyorum. 100 liraya sattım. 100 liraya Aslan abi aldı. Numara 11 mi? 33 numara aldı 170 liraya. Yoksa 150 liraya sattım. Kaç aldı abi 150?
Biz 5 senedir bu işe başladık. 5 sene önce başladığımız zaman 200 kişiyle başladık. Sonra 5-10 kişi olduk. Sonra Edremit'e açıldık. Ayvalık'a açıldık. Gömece açıldık. Akçay'a açıldık derken şu anda 150-200 kişi bir aile olduk biz. Her hafta burada mütemadiyen parkta, yazın dışarıda, kışın içeride. Bak gördüğünüz gibi şu anda 100-150 kişi bulunmaktayız. Alıcısı, satıcısı Hakikaten bayağı bir faydalı oldu. Şöyle
Her hafta salı günleri Burhaniye Parkı'nda kullanmadığımız eşyaları mezat şeklinde burada satarak gelir elde ediyoruz. İhtiyaç olan bir takım şeyleri de alarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Gerçekten tam bir terapi yeri diye düşünüyorum. 3-4 saat burada her şeyden uzaklaşıyorsun. İhale olduğu için bir heyecan yaşatıyor insanlara. Onun için çok zevkli. Herkese tavsiye ederim.
6-7 yıldır bu mezatı yapıyoruz. Değişik yerlerde yaptık. Edremit'te, Güre'de, Çamlıbel'de, Bostancı'da, İskele'de ve burada devam ediyoruz. Vatandaşlar ellerindeki fazla malları getirip satıyor. Dolaplarını boşaltıyor. Dolayısıyla ceplerine 3 kuruş para giriyor. İhtiyacı olanlar da ucuza temin etmiş oluyorlar. Çok güzel bir döngü. Çok memnunuz. Vatandaşlar da memnun. Böyle devam edecek inşallah.